Ya Ümit Özdağ'la Süleyman Soylu'nun şu telefon, meşhur telefon görüşmesi üzerine hem Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Bugün de Süleyman Soylu'ya sordular. O da bir açıklama yaptı. Ee, diyor ki Süleyman Soylu, ben daha önce söylediğim sözler dışında herhangi bir şey söylemedim. Telefonuma tehdit ve şey mesajı geliyordu. Kim olduğunu da bilmiyordum. O yüzden e, açtım ve söyledim dedi. Sonra da bir alıntı yaptı ama onu şey yapmayayım. Ee, bu arada dün ilginç bir şey oldu. Ee, Cem Uzan'ı, Erol Aksoy'u Paris'te yaşayan iş insanlarını çok ilgilendiren ve aynı zamanda Türkiye'deki çeşitli devlet kurumlarını da ilgilendiren bir karar çıktı. T M S F'yi de yakın, yakından ilgilendiriyor. Ee, sanırım T M S F Erol Aksoy'dan bir milyar lira alacaklı ve bunun alacağının e, takibini yapıyor. Erol Aksoy da şu anda Fransa'da yaşadığını biliyoruz ve o bir dava açmış. E, demiş ki ya Türkiye'deki yargı sistemi benim malıma mülküme el koydu. E, T M S F'de o yargı şeyinde e, karşı taraf olarak yer almış ve demiş ki Türkiye'de hukuk sistemi tıkır tıkır işliyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Ve de e, sonrasında bir açıklama yapıyor. Mahkeme diyor ki evet, Türkiye haklı bunda diyor. Ve sanırım iki tane evine ve Lüksemburg'daki bir şirketine e, el koyuyor. Bu önemli bir karar. Cem Uzan'ı da yakından ilgilendiren bir karar. Çünkü e, Cem Uzan da benzer mahkemelerde Türkiye'ye büyük e, şeyler açmıştı. Hatta Motorola, Vodafone, Sabancı ailesi, Şahenk, Aydın Doğan, Nihat Özdemir ve yandaşları toplam elli bir kişi Fransa'da dünyanın en büyük davası altmış sekiz milyar dolarlık bir davayla yargılanıyorlar. Davacılar ben, Cem Uzan ve kardeşim Hakan Uzan diye e, tweet atmıştı. E, ve de e, bu kararın, çünkü bu kararın şeyinde Erol Aksoy e, kendi iddialarını ispat edemedi diyor bu mahkeme kararında. Bu karar acaba Uzan'a örnek olur mu? Yani Türkiye'yi de hem iş insanlarını hem de kurumları ilgilendiren bir davaya e, şey yapar mı? E, o da ilginç bir durum. Şimdi biliyorsunuz yani Türkiye'de yargı işliyor, çok hızlı işliyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a laf söyleyene anında, şak laf söyleyene tak anında soruşturma açılıyor. Hatta laf söylemesine bile gerek yok. TikTok'ta videolar çekmişler. İşte birileri para sayıyor, arkasından Erdoğan geliyor. Onlar da paralarını saklıyorlar falan. Esprili bir şey aslında, yani gülüp geçebileceğiniz bir şey. Ancak külliyede buna pek gülüp geçmiyorlar. Anlaşılan demişler ki bu nedir? Hemen dava açalım. Böyle bir dava sürecine girmişler. Bu şeylerde oy, rol alan TikTok'takilerde sıradan insanlar için böyle bir şey başlatmışlar. Beni çok güldüren bir şey değildi ama gülmeseniz de Türkiye'de böyle şeyler başınıza dert olabiliyor gördüğünüz gibi.
Ne oluyor bakayım. Ee, bu arada başkan demişken Biden'da şimdi TikTok var, TikTok var. TikTok'ta biliyorsunuz bir akım başlamıştı. Adamın teki geliyor, kamerasını getiriyor. Diyor ki beyefendi arabanızı çok beğendim, ne iş yapıyorsunuz? Ya da hanımefendi arabanız çok güzelmiş, yani böyle büyük arabayı nasıl alıyorsun diye. Şimdi Amerikan başkanı da Bill e, şeyde Biden'da e, bu TikTokçuyu, tabii Biden değil de ekibi herhalde şey yapmış. Şimdi dün elektrikli araba lansmanı vardı e, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bütün Amerika'yı elektrikli arabalara çevirmeye çalışıyorlar. Ve onun da reklamını bizzat Başkan Biden yapıyordu. Onun lansmanında da bakın şöyle ilginç bir şey e, yaşandı.
Hey, excuse me. Your car is awesome. What do you do for a living?
Well, I'm married to Jill Biden, and uh, I uh, make sure we're making a lot more electric vehicles in America.
Oh, that's amazing. What kind of car is this?
It's a Cadillac.
Okay. And an electric vehicle at that.
An electric, uh, that's exactly right, and it's quick.
That's awesome. Well, thank you so much.
If you want to get in the back and come ride with me, but I'm going all the way to Washington from here.
<laughs> Thank you so much. I really appreciate it.
Well, thank you, man. See you guys. But you want to go to Washington, jump.
<laughs> I just met the president. Let's go.
Yani <laughs> bizde genelde TikTok ve şey hani lanetli şeyler gibi bakılıyor. Ama gördüğünüz gibi daha önce de hatta bir tane böyle şey kaldıran bir adam vardı. Hatırlıyor musunuz? New York'ta böyle çeşitli e, levhalar, karton kutu, karton üzerine işte bir şeyler, sloganlar yazıyor. Pankart kaldıran şey vardı. E, o adamı almışlardı mesela. Yine Biden'ın bizzat ofisine gelmişti. E, onlar biraz daha gülerek, biz biraz daha endişeyle bakıyoruz anladığım kadarıyla bu TikTok dünyasına gördüğünüz gibi. Ne diyeyim? Nurettin Nebati'den Türkiye'ye gizemli sermaye akışı iddialarına yanıt. Biliyorsunuz bir para geldi, yirmi dört buçuk milyar dolar. Geldi de nereden geldi? Kim gönderiyor? <laughs> Yani birileri para gönderiyor abi, yirmi dört buçuk milyar dolar. Ee, Nebati Bey de demiş ki Türkiye, Türk, Türkiye Economy Model Investment Production Employment Exports Growth. Yani Türkiye ekonomi modeli yatırım, üretim, istihdam, ihracat, büyüme. Parayı öyle yollamışlar. Hmm, bunlarda büyüme var. Yolla bakalım bir yirmi milyar <laughs> demiş birisi demek ki. Dur ya demiş. Aa, neri tutulmaz. Dört buçukta ben koyuyorum demiş, gelmiş. <laughs> Nereye geldi belli değil. Soruyorum ya bu para nereye geldi? Rus olabilir diyorlar. Arap olabilir diyorlar. Taş düşebilir. <laughs> Ayı çıkabilir. Her şey olabilir yani önümüzdeki günlerde. Gülşen elli konserini iptal etmiş. Mahkeme bitene kadar da konser vermeyeceğim demiş. Yani görüyorsunuz yani.
Niye vermez? E, birileri gelir taşkınlık yapar, herhalde ondan korktu. Birileri provoke eder, laf atar, bilmem ne atar. Gerçi laf atmaya gerek yok. Şimdi su şişesi atıyorlarmış sahnedekilere. Telefon atıyorlar, su şişesi atıyorlar. Geçen gün birisi gömleğini atmış, terli gömleğini. Hay Allah'ım ya. Demet Akalın'dan okul, okul kitabı isyanı. Geçen sene üç bindi, şimdi on bin lira demiş. Okul masrafları, kırtasiye masrafı. Canım Demet bacım, yanlış Milli Eğitim Bakanı'nı değil, onu TÜİK'i etiketleyeceksin. İyi, onlara bakarsan yüzde doksan dokuz. Yani üç bin liralık şey beş bin dokuz yüz lira olması lazım. Fatih Terim belgeseli başlamış bugün. Ben de izleyeceğim. Acayip bir kampanya yapıyor Türkiye Netflix. Şimdi Türkiye'de Netflix'te bildiğiniz gibi Disney Plus kapışmaya başladı. Şimdi Amazon da arkadan geliyor. Platformlar arasında böyle büyük bir şey var. Her yerde İstanbul'da gördüğüm kadarıyla Fatih Terim afişleri ile donatmış Netflix. Fatih Terim de eşiyle izlemiş, ağlamışlar. Ben de izleyeceğim bakalım ne yapmışlar diye yani. Ee, Dışişleri Bakanlığı harekete geçmiş ve büyükelçilere vize krizi konusunda uyarmış. Demiş ki bir kriz var ve vize krizinde e, el atın. Ne olur bilmiyorum ama bir şey çıkar mı ondan da emin değilim yani. Hani. Ee, Ermenistan karışık. Ermenistan-Azerbaycan çatışmasında yine Peşinyan'ı pek çok kişi Ermenistan'da protesto ediyorlar. Çatışmayı kim başlattı bilinmiyor. Azerbaycan'ın on kilometre Ermenistan toprağı aldığını iddia ediyor Peşinyan. Ne olduğu tam olarak belli değil. Bu arada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de Putin'le tahıl sevkiyatı anlaşmasını konuşmuşlar. Oraya da gübre gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Bu gübre nasıl gelecek, nereden gelecek, bir de bu tahıl nereye gidiyor diye konuşuluyor. Dün bir haber okudum ama devamını görmedim. Putin'in arabasına bombalı saldırı diye. Ee, çok da emin de olamadım çünkü çok fazla şey yapamadım yani. Ee, o yüzden tam olarak e, içinden çıkan. Gerçi içinde Putin yokmuş öyle dediler ama. Evet, e, bu akşam bu arada bir birkaç teşekkürle bugünkü yayını bitireyim. Bir, Kanada Büyükelçiliğine desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Kenan Taş'la Fatih'in e, vize problemini çözdüler sağ olsunlar. Önümüzdeki Perşembe günü Kanada'ya gidiyoruz. Pazar günü de Kanada, Vancouver'da izleyicilerimizle buluşacağız. Türkiye'deki medyanın yapısını konuşacağız. Yaptığımız bu macerayı da biraz ekrana getirmeye çalışacağız.